Oh be, sonunda şu üstümdeki muzdan da kurtuldum. Allah kahretsin, hala geliyorlar. Kesin beni annemlere soracaklar. Bunlardan kurtuluş yok mu? En iyisi saklanayım ben bir yere.
Koş koş, bulmamız lazım bunu, nereye gitti? Ulan neredesin?
Şunlara bak, her yerde beni arıyorlar. Şimdi gidip annemle babama soracaklar kesin. Eyvah ya, annemle babam beni yakalayıp bunlara verecek. Arkadaşlar lütfen bu videoya herkes like atabilir mi? Beni seven herkes bu videoya like atsın. Çünkü bu deli ailesi tekrar gelip beni kaçırmak istiyor. Ben onların çocuğu falan olmak istemiyorum. Deli bunlar, deli.
He, ne oluyor beyefendi? Neden bağırıyorsunuz? Efekan nerede?
Biz de bilmiyoruz. Sizin yanınıza gelmedi mi? Efekan bizden kaçtı. Bunun sebebi ne? Biz onu sizden aldık bir kere, evlat edindik. O yüzden Efekan artık bizim. Eve gelirse derhal bize teslim edeceksiniz. Anladınız mı?
Evet, oysa ki ne güzel eğleniyorduk.
Allah Allah, Efekan öyle sevdiği yerlerden, eğlendiği yerlerden kaçabilecek bir çocuk değil ama. Her neyse, tamamdır, merak etmeyin. Efekan buraya gelirse ben size kendi ellerimle teslim ederim onu.
He, bakalım bizimkilere ne anlatıyor bu deliler? Kesin yalan şeyler anlatıyorlardır kesin. Şurada fark edilmeden dinleyeyim de.
Bence sıkıntı sizin oğlunuzda. Çünkü kaçmasını gerektirecek bir şey yapmadık. Onunla çok eğleniyorduk. O da bizle çok eğleniyordu. Birden yanımızdan yürüdü gitti, anlamadık. Yakalayamadık.
Evet, hatta gecede çok rahat uyudum diye teşekkür etmişti.
Allah Allah, anlamadım ben. Elif, bu işin içinde bir iş var aşkım, kesin bir şeyler dönüyor.
Şunların yalanlarına bak. Sabah uyandığımda korkarak uyandım. O adam deli adam. Uyurken birden uyanıp etrafta çim biçmeye başladı. Sanki evin içinde çim var. Kadın zaten buzdolabında uyuyor. Psikopat bunlar. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım ya? Neyse bari bekleyeyim gitmelerini. Sonra annemle babama her şeyi anlatacağım.
Neyse Arda Bey, biz şimdi gidiyoruz. Eğer buraya gelirse bize getirmeyi unutmayın, anladınız mı?
Evet, çünkü Efekan bizim oğlumuzdur artık ha.
Şey tamam tamam hiç merak etmeyin. Efekan geldiği gibi size getiririz.
Hadi aşkım gidelim artık buradan. Bir an önce Efekan'ı bulmalıyız. Nerede bu çocuk, kafayı yiyeceğim.
Ya aşkım, sence de bunların hareketleri birazcık garip değil mi? Sanki böyle garip garip hareketler yapıyorlar, şunlara bak.
Bulacağız. O Efekan'ı bulacağız. Bulacağız.
Aynen öyle aşkım. Bulacağız. O Efekan'ı bulacağız. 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 O Efekan'ı bulacağız.
Acaba Efekan bunların yanından bunun için mi kaçtı? Neyse, Efekan'ı dinlemek lazım. Hi, olamaz Efekan, ne işin var burada, her yerde seni arıyorlar.
Baba, anne bakın siz de gördünüz. Deli deli hareketler yaptıklarını siz de gördünüz. Bir de onları evde görseniz var ya, yemin ederim komikler ama çok da korkutucu duruyorlar aynı zamanda.
Aslında ben o kadar çok şey fark etmedim ama ne oldu Efekan, ne yapıyorlar? Sana zarar mı veriyorlar?
Evet babacığım, şimdi işin içinde zarar verme, şiddet falan varsa işin rengi değişir. Seni bir daha asla onların yanına göndermem, bitti.
Ya yok hayır, şiddet falan asla göstermediler. Ama çok garip hareketler sergiliyorlar, korkuyorum. Yani koltukları duvarda asılı. Kadın buzdolabında uyuyor. Adam ayakta uyuyor. Sonra uykusundan birden uyanıp evin içinde çim biçme makinesiyle gezmeye başlıyor. Lütfen canım ailem, onların yanına geri dönmeyeyim, korkuyorum. Ya bir şey olur da bana zarar vermeye kalkarlarsa, deli bunlar.
Ama anneciğim, o insanlar böyle kabul etmek lazım. Sonucunda amaçları sana zarar vermek değil. Seni yemek yemeye bile götürmüşler.
Evet gittik, gitmez olaydık. Yemeği yani köfteyi, domatesi, havucu göğüslerine yapıştırıp ondan sonra birbirlerine sarılıyorlar. Yani ekmekle birbirlerini kapatıp birbirlerini yemeye çalışıyorlar. Bunlar yemin ederim kafayı sıyırmışlar. Bunların yanında bırak bir günü üç dakika durulmaz.
Ben seni sokakta bulmadım babacığım. O yüzden de bunların yanına seni bir daha asla göndermiyorum. Zaten gelip bize bir kere sordular. Sen de evin içine girer saklanırsın, anladın mı?
Baba ben sürekli saklanarak mı yaşayacağım? Okula falan gitmek istiyorum, arkadaşlarımla görüşmek istiyorum. Bu deliler yemin ederim benim psikolojimi bozdu.
Ya tamam, konu kapanmıştır. Kimseye hesap vermek zorunda değiliz. Onların değil bizim çocuğumuzsun ve burada kalıyorsun. Bitti. Okuluna da gidip arkadaşlarınla da geziyorsun, anladın mı?
Oh be, işte bu. Beni bir daha sakın bırakmayın canım ailem, sizi çok seviyorum. Onların yanına beni geri göndermeyin. Onlar delirmiş durumdalar. Neyse tamam, hayatımız normale dönsün artık. Delilik melilik istemiyorum ben. Evet, bu psikopat deliler hala her yerde beni arıyordur kesinlikle. O yüzden çok dikkat etmem lazım. Bunlara görünmeden bir an önce okula gitmeliyim. Hı, Esra değil mi? Esra acele et çabuk.
He, ne oldu Efekan, nereye acele ediyoruz anlamadım. Dur bir dakika, niye koşuyorsun?
Koşmamız lazım kızım, okula geç kalacağız. Allah'ım inşallah hiçbir yerde bana denk gelmezler. Hadi Esra koş koş.
He lan ne oluyor? Efekan nereye acelem var oğlum? Bizi de beklesene.
Birinden kaçıyoruz sanki. Anlamadım ki alperen sabahtan beri koşturuyor.
Ya yok arkadaşlar, geç kalmayalım diye diyorum. Hadi acele edin, acele edin.
Oğlum dersin başlamasına daha on beş dakika var. Efekan kafayı mı yedin? Delirmiş ya bu, koşma dur.
Oh be, kimseye görünmeden gelebildim okula. Sonunda.
Ya gerçekten kafayı yemiş bu. Dursana ya, dur, daha on beş dakika var.
Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Derse başlamadan önce ufak bir sıkıntımız var. Deli arkadaşım ve karısı beni aradı. Efekan'ı evlat edinmişler. Ama Efekan onlardan kaçmış. Doğru mu lan bu?
He, ne oluyor ya, bir dakika. Bu Efekan demek ki ondan kaçıyor.
Efekan ne evlat edinmesi oğlum, sen kimden kaçıyorsun? Böyle olduğunu bilseydik okula değil polis merkezine Kerem komisere giderdik.
Deli arkadaşım ve karısı mı? Baldi öğretmenim, sen onları nereden tanıyorsun? Onlar psikopat, lütfen beni onlara verme.
Ne demek ulan beni onlara verme? Onlar benim kırk yıllık dostum, deli arkadaşlarım benim, canım arkadaşlarım. Seni ailenden izinli almışlar. Yani ailenin rızasıyla evlat edinmişsin onlara. Arayacağım. Gelip seni buradan alsınlar. Her yerde seni arıyorlar.
Baldi öğretmenim durun yapmayın. Arkadaşlar siz de bir şey söyleyin. Ya bakın Baldi öğretmenim, onlar sizin tanıdığınız gibi insanlar değil. Yemin ederim deli onlar. Kadın buzdolabında uyuyor. Adam da uykusundan uyanıp çim biçme makinesiyle evi geziyor. Baldi öğretmenim, Efekan'ı duydunuz. Gerçekten delilermiş bunlar. Lütfen aramayın. Efekan'ı onlara vermeyin.
Yok ulan, kesin arayıp seni vereceğim. İnsanların rahatsızlıklarıyla dalga geçmeye utanmıyor musunuz? Belki de öyle rahatsızlıkları var. Sanki sana mı zarar verdiler?
Ya Baldi öğretmenim, sınıftakilere sorun isterseniz. Kim öyle bir anne babası olmasını ister ki? Uykumdan korkarak uyanıyorum. Hatta kadın bana muz fırlattı. Muz böyle üstümde kostüm gibi durmuştu. Ya lütfen aramayın. Neyse ya, ben kaçıyorum.
Dur ulan dur. Eğer gidersen seni sınıfta bırakırım.
Efekan yürü gidelim oğlum, bırakırsa bıraksın. Yoksa seni onların eline geri verecek. Hadi ben senin yanındayım kanka.
Evet Efekan, ben de senin yanındayım. Hadi kaçalım. Canım arkadaşlarım, benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir an önce eve kadar kaçmam lazım. Hii, olamaz, işte buradalar.
Evet Efekan, merhaba babacığım.
Allah bunlar da ne? Esra kaç kaç kaç, bırak Efekan'ı ya, bunlar bizi de alır.
Ay onlar da neydi öyle? Alperen kaçalım. Vallahi onlar Efekan'la beraber bizi de götürür. Ya durun, nereye gidiyorsunuz? Sattınız beni hemen. Neyse ben de kaçıyorum. Durun lütfen üstüme gelmeyin. Siz benim annem babam değilsiniz. Durun dedim, durun.
Ben senin annenim. Buraya gel anneciğim.
Efekan gel babacığım, nereye kaçıyorsun? Eve gidelim, çok eğleneceğiz. He, oraya çıkınca kaçabileceğini mi sanıyorsun? Eh yeter artık, gel buraya. Biz senin annen ve babanız.
Kaçamayacaksın ki, istediğin kadar git, elimize düşeceksin.
Durun lütfen durun. Siz benim annem ve babam değilsiniz. Ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Yani çok büyük bir sorun var ortada. Hadi lütfen peşimi bırakın, gidin gidin.
Sen şimdi oraya çıkınca bizden kaçabileceğini mi düşündün? Bey yakala bakalım şunu.
Efekan babacığım, hadi kendi rızanla aşağı gel, evimize gidelim, çok eğleneceğiz. Evde daha çim biçeceğiz yavrum, makine çalışıyor. Hadi artık aşağı gel, yoksa gelir alırım seni oradan.
Ya adama bak kardeşim, sen sıkıntılı mısın? Siz deli misiniz? Evde makine çalışıyor, çim biçeceğiz diyorsun. Defolun gidin ya, defolun gidin Allah'ın delileri.
Hanım sen en iyisi burada dur, ben yukarı çıkıp şunu alayım. Yani bu çocuk niye böyle oldu anlamıyorum, kime çekti bu kadar bu?
Size çekmediğim çok kesin yani, size çekmediğim çok belli. Çünkü siz benim annem babam değilsiniz, size çekmemiş olmam çok normal. Siz deliseniz ben akıllı.
Neyse hanım sen buradan ayrılma. Ben şu çocuğu alıp geleyim. Bu çocuk niye böyle oldu? Ne sana çekti ne bana çekti. Anlamıyorum ki. Gel bakalım buraya, seni buradan bir an önce alıp eve gideyim.
Yalvarırım bırakın beni. Deli oğlu deliler. Hayır olamaz. Deli bunlar ya, deli.
Evet, yakaladığıma göre hadi bakalım hop evimize gidiyoruz canım oğlum, hoş geldin evine.
Bir de utanmadan evine hoş geldin diyor. Bırak beni deli adam, bırak, ruh hastası bırak. Ya hayır olamaz, kimse yok mu imdat?
Aşkım bu çocuk imdat falan diyor. Bizim bunu acilen psikoloğa götürmemiz lazım. Anne babasından kaçıyor.
Merak etme aşkım, eve gidince düzelir.
Yardım edin, imdat!
Evet çocuklar, herkese günaydın, derse hoş geldiniz. Sabah çok mutlu uyandım. O yüzden dedim ki bugün de çocuklara şöyle güzel bir sözlü sınav yapayım. Ha, ne diyorsunuz?
Vallahi iğrenç olur diyorum Baldi öğretmenim, başka ne diyeceğim. Ben de sabah uyandığımda aşırı mutluydum. Ama şu an aşırı mutsuzum. Bütün keyfimi aldınız.
Evet ya Baldi öğretmenim, yapılacak iş mi bu? Dışarıda mis gibi hava var, bahçeye çıkıp oyun oynayalım.
Bebek Sonic evladım, sen kafayı mı üşüttün? Sen kafayı mı yedin? Neden sizi bahçeye çıkarayım? Dersimiz beden değil, bir şey değil. Babamın hayrına mı çıkarayım?
Ya ne olurdu ki Baldi öğretmenim, hiçbir şey kaybetmezdiniz. Bugünlük böyle olurdu. Yarın da sözlü mü yazılı mı ne yapacaksanız yapardınız.
Beyler merak etmeyin. Ben dersi kaynatmanın bir yolunu bulacağım şimdi. Birazdan çok sıkıştım, tuvalete gitmem lazım diyeceğim. E bu da beni tuvalete işemeyeyim diye göndermek zorunda kalacak. Ve ben de geri gelmeyeceğim.
He, Efekan baya mantıklı kardeşim. Hadi yap şu planı.
Ya Baldi öğretmenim, madem sözlü yapıyorsunuz çok zor sormayın.
Şu anda soruyu düşünüyorum. Durun. Konsantrasyonumu bozmayın. Acaba yirmi yedi çarpı seksen üç falan mı sorsam? Yoksa size bilmece falan mı sorsam? Yoksa bir kitabın yazarını falan mı sorsam?
Olamaz Baldi öğretmenim, duramıyorum. Şimdi altıma kaçıracağım. Lütfen tuvalete gidebilir miyim lütfen?
Ulan kerata dur, gidemezsin, bekle. İki saniye daha dayan. Şu soruya biri cevap versin. Hadi, yoksa soru iptal olacak. Aa, tut lan altına işeme sakın, tut.
Ya Baldi öğretmenim şuna bakın, sallanıp duruyor, gitsin altına yapacak şimdi.
Evet Baldi öğretmenim, leş gibi kokutacak şimdi burayı.
Git ulan git, sözlüsü batsın. Sormuyorum soru falan. Sınıfa işecek şimdi, leş gibi kokutacaksın burayı. Defol ulan.
Oh be, gideyim bir an önce. Baldi öğretmenim çok teşekkür ederim. Beyler beyler, nasıl kandırdım ama Baldi'yi nasıl kandırdım.
Helal sana be Efekan, bizi büyük bir sözlüden kurtardın.
Rahat ol bebek Sonic, rahat ol. Her zaman bunun için uğraşacağım.
Efekan ne duruyorsun yavrum, gitsene. Sınıfa kaçıracaksın şimdi.
He, haklısınız Baldi öğretmenim. Hemen gidiyorum, merak etmeyin, hemen gidiyorum. Sınıfa kaçırmam, gideceğim tuvalete yapacağım.
Oh be, çıkmayı başardığıma göre hemen bahçeye gidip top oynayayım. Ders sonuna kadar başka türlü vakit geçmez. En iyisi top oynamak.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Ulan bu Efekan nerede kaldı? Saat kaç oldu? Ders bitmek üzere. Bir tuvalet bu kadar uzun mu sürer? Biriniz gidip şuna baksın. Hı, ya da neyse, durun durun gidip ben bakacağım. Önce şöyle bir camdan bakayım. Kimse yerinden kıpırdamasın. Anladınız mı beni? Hı, olamaz burada. Ulan ben onu nereye gönderiyorum? O ne yapıyor? Bahçede top oynuyor. Ben şimdi sana sıfır vermedim mi? Çocuklar beni burada bekleyin. Bir yere ayrılmayın. Ben buna hesap sorup geleceğim.
Oley be, işte bu, onu kandırdım ama Baldi'yi. O enayi şimdi derste benim geri dönmemi beklesin. Millete de sözlü yapacağım diye kandırsın. İşte bu, ben de biraz böyle top oynayayım. Oh çok güzel, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç. Hem benim sayemde sözlü olmuyoruz hem de ben aşağıda top oynuyorum, en sevdiğim işi yapıyorum. İşte bu be, işte bu. Neyse zaten şimdi teneffüs zili çalacak. Hiç yukarı çıkmayayım ben.
Buraya gel ulan kerata, buraya gel Efekan.
He, Baldi öğretmenim, yakalandım galiba. Baldi öğretmenim efendim ne oldu? Lütfen çok kızmayın ya, altı üstü top oynuyorum.
Demek sen tuvalete gideceğim deyip top oynamaya gelirsin öyle mi? Bir de benim sözlü dersimde bunu yaparsın. Sana sıfır verdim Efekan, dört tane hem de.
Baldi öğretmenim çok özür dilerim, dört tane sıfır da ne demek? Lütfen yapmayın lütfen.
Sen bu dört tane sıfırı çoktan hak etmiştin zaten.
Bana bak Baldi, kusura bakma ama bunu sen istedin. Hop işte bu kadar, seni böyle uçururum işte. Ne oldu? Az kalsın balkona uçuruyordum seni. Balkona uçursaydım bir de yere düşseydin, üstüne ölseydin çoktu. Lan bana vurma Baldi, bana vurma. Sen kimsin de bana vuruyorsun? Tamam bir tane daha şöyle vururum. Tamam gel gel gel, bir tane daha şöyle vururum. Daha sonrasında ise kaçarım, seninle uğraşamam. Arkadaşlar Baldi beni kovalıyor, peşimde. Lütfen çabuk bu videoya like atıp abone olun çabuk. Neyse sizin sayenizde Baldi'den kurtuldum Allah'tan. Eve kaçmam lazım, eve kaçmam lazım.
Sayın Arda Bey ve ailesi, size Efekan'ı şikayet etmeye geldim. Ben hayatımda böyle terbiyesizlik görmedim.
He, Baldi Bey sorun nedir? Buyurun isterseniz içeri geçin.
Yok efendim, böyle iyi, merak etmeyin. Yıllarca Ali'nin öğretmenliğini yaptım. Asla bana böyle bir terbiyesizlik yapmadı. Ama Efekan öyle değil. Çok terbiyesiz, ben böyle bir şey görmedim.
He, Baldi öğretmenim tam olarak ne yaptı size? Yani bu kadar sinirleneceğiniz, bizim kapımıza kadar geleceğiniz ne yaptı size?
Ne yaptı biliyor musun Ali'cim? Tam tamına dört kere yumruk attı. Bir de yumrukları çok kuvvetli. Beni en az üç metre kadar havaya fırlatıyor.
He, bizim oğlumuz böyle bir şey nasıl yapar?
He, iyi olmuş iyi. Bizim yapamadığımızı kardeşim yapmış. Neyse. He, şey Baldi öğretmenim kötü olmuş ya. Ben Efekan'ın kulağını çekerim isterseniz.
Evet Baldi öğretmenim, gerçekten hiç kusura bakmayın lütfen. Yani böyle bir şey yapması çok büyük terbiyesizlik. Ona ben bunun hesabını soracağım.
Hesabını sorun tabi efendim, sorun. Ben dört tane sıfır verdim. Muhtemelen okulda kalacak. Benim dersimden geçmesi imkansız artık.
Ne olamaz. Utanmaz Baldi buraya kadar gelmiş. Beni aileme şikayet ediyor. Ulan harbiden buna attığım sopa az geldi. Birazcık daha dövsem fena olmazdı aslında. Baksana nasıl aileme şikayet ediyor beni. Birazdan ailemle kavga edeceğim onun yüzünden. Ben çıkıp bunu gene yumruklarım ha. Şimdi koşa koşa gidip aniden ona saldırmam lazım. Beni hemen fark etmemesi lazım ki kaçmaya başlamasın. Hop geldim geldim abicim, müsaade et hop. İşte şimdi sana sorarım. Demek gelip beni burada aileme şikayet edersin ha. Utanmıyorsun beni şikayet etmeye. Tamam seni böyle bak bana vurma. Lan bana vurma. Yallah yallah. Tamam ben şimdi sana bir tane daha vuracağım. Ondan sonra bir daha da geri falan dönmeyeceğim. Hadi yallah ulan yallah. Şurada lav var, inşallah onun içine düşersin. Ulan var ya, bununla uğraşılmaz, bununla uğraşılmaz. Canım ailem size neler söyledi, her şeyi duydum. Bununla uğraşılmaz ya.
Konuşma konuşma, senin konuşmaya hakkın yok Efekan. Sen ne kadar terbiyesiz bir çocuksun böyle.
Evet baban haklı. Abinden hiç böyle bir şey görmedik.
Yani Efekan, ulan Efekan, ulan Efekan ne diyeyim oğlum ben sana? Ben de Baldi öğretmenle hep kavga ederdim. Annemle babama sonra eve hep ağlayarak gelirdim. Oğlum ben öğretmenime bir gün yumruk bile atmadım.
Ya bana ne abi, bana ne? Hakkınızı yedirmeseydiniz o zaman siz de. Ne bileyim ya ben, ben bana ne bana ne? Sizin hakkınızı yemiş, siz de gidip dövseydiniz. Benim hakkımı yedi, ben de gittim dört beş tane yumruk attım, onu havalara uçurdum.
Hemen gidip Baldi öğretmenden özür dileyeceksin, anlaşıldı mı Efekan?
Hayır hayır anlaşılmadı. Özür falan dilemeyeceğim o Baldi'den. Asıl gelip onun özür dilemesi gerekiyor onun. Var ya bak giderim bu evden, haberiniz olsun.
Sen daha dünkü çocuk. Şu an bizi tehdit mi ediyorsun sen?
Beni ilgilendirmiyor. Bunu nasıl anlamak istiyorsanız anlayın. Yemin ederim şimdi giderim eve geri gelmem.
Git ulan git, bu eve gelirsen seni var ya çok fena döverim. Bizi hiçbir zaman abim böyle tehdit etmedi. Hadi defol defol. Asla bu evde görmeyeceğim seni, çabuk dedim.
He, demek öyle. Artık sizin Efekan diye bir oğlunuz ve kardeşiniz yok, haberiniz olsun. Beni çok arayacaksınız, çok arayacaksınız. Gidiyorum ben.
Ya baba bir şeyler yapalım, çocuk gidiyor.
Giderse gitsin be, dönüp dolaşacağı yer yine burası zaten.
Ben böyle bir şey görmedim. Benim ailem benim yanımda duracağına Baldi öğretmenin yanında duruyor. Bu nasıl iş? Görsünler bakalım ben bir daha o eve geri dönüyor muyum, dönmüyor muyum? Benden özür dileyene kadar o eve asla adım bile atmayacağım. Ee, ne oluyor bu sesler de ne? Ulan hava ne kadar soğumuş. Ya of, bu yağmur da neyin nesi böyle ya? Üşümeye başladım birden. Gidecek yerim de yok ki, bankta uyuyorum. Neyse Allah'tan ağaç biraz olsun yağmuru engelliyor da çok fazla ıslanmıyorum. Neyse ben kalkayım da şehirde gezeyim. Belki de hayırsever birinin yardım edeceği tutar.
Ulan ben ne şanssız çocuğum. Şansıma bugün hava güzel olsaydı ne olurdu yani, şu yağmura bak. <laughs> Kerem komiser. Uf, ödüm koptu. Kerem komiser lütfen bana yardım et.
He, Efekan ne oldu aslanım, neden yardım istiyorsun? Hem senin bu saatte burada ne işin var? Neden bu yağmurda dışarıdasın?
Neden olacak Kerem komiser? Ailem beni evden kovdu. Ya o kadar saçma nedenlerden evden kovuldum ki sokakta kalıyorum artık. Gidecek hiçbir yerim yok. Lütfen bana yardım et.
Ya oğlum anlatsana, böyle saçma iş mi olurmuş? Neden evden kovdular seni?
Saçma sapan bir nedenden neymiş Baldi öğretmene dört beş tane yumruk atmışım diye beni evden kovdular. Ya ben sizin çocuğunuzum, Baldi kim, sıradan bir öğretmen. Lütfen yardım et Kerem komiser. Çok mahcup durumdayım lütfen.
İyi yapmışsın aslanım benim, ellerin dert görmesin. Hadi gel benimle, seni bize götürüyorum.
Çok sağ ol Kerem komiser, beni yolda bırakmadın. Şey neden size gidiyoruz peki? Ne bileyim ben polis merkezine falan götürürsün sanıyordum.
Neden polis merkezine götüreyim seni koçum? Efekan ben seni çok seviyorum aslanım. O yüzden de seni evlat ediniyorum. Tabi sen de kabul edersen.
Hı, ederim tabii ki de Kerem komiser. Sen ne kadar iyi bir adamsın, ne kadar iyi bir insansın. Bak benim ailem beni evden kovdu, sen yardım ediyorsun. Çok teşekkür ederim Kerem komiser. Gerçekten çok fazlasıyla teşekkür ederim.